Şu an detay alıyor musun sen? Hocam onları söyleyebilirsiniz şimdi hani ne oldu?
Ulucak Höyük'teyiz. Ulucak Höyük İzmir'in Kemalpaşa ilçesi Ulucak beldesinde yer alıyor ve e, İzmir'in ilk köy yerleşimlerinden biri olması açısından önemli. Tabii Batı Anadolu'nun da en erken çiftçi köy yerleşimlerinden birini temsil ediyor. Bu açıdan Neolitikleşme sürecini anlamamız için önemli bir e, anahtar yerleşim olduğunu e, söyleyebiliriz. Ve e, Höyük'teki ilk yerleşim günümüzden sekiz bin sekiz yüz elli yıl öncesine gidiyor ve bin yüz elli yıl boyunca kesintisiz olarak, yani kırk kırk beş kuşak boyunca Höyük'te o Neolitik iskanın devam ettiğini görüyoruz. on beş Temmuz'da başladık kazılara.
O yukarıda dahil olmak üzere.
Yani şimdi parça parça şey yapıyoruz, e, ilerliyoruz ama şimdilik elimize geçen en önemli buluntulardan biri e, bir kadın e, figürünü. E, genellikle biz Ulucak Höyük'te kol, bacak, kafa gibi parça parça buluyoruz bu figürünleri. Yani kil heykelcikleri diyeyim. Ve e, şimdiye kadar da bu, bu, bu sene bulduğumuz e, heykelcikle birlikte şimdiye kadar altıncı tüm olarak ele geçen figürün. Bu figürünü diğerlerinden ayıran e, en önemli unsur ağzının belirtilmiş olması. Çünkü figürünlerde genellikle göz, burun belirtiliyor ve ağza, ağzın belirtilmediğini e, görüyoruz. Bu figüründe hem e, bir delik şeklinde ağzın belirtildiğini hem de takı olabilecek şekilde boynunda bir çukur e, yapıldığını görüyoruz. Olasılıkla, yani bu bize ne söyler e, dersek, e, olasılıkla bu kadının toplum, yani e, topluluk içinde ayrıcalıklı bir e, konuma belki sahip olduğunu e, önerebiliriz. E, ve hani ağız, konuşmak vesaire, hani storyteller gibi böyle bir hikaye anlatan kişi olabilir mi acaba topluluk içinde kuşaktan kuşağa bir takım hikayeleri, evet, onu geçiren kişilerden, şahıslardan birini belki temsil ediyor olabilir gibi çok e, kaba bir yorum yapabiliriz.
Onu temsilen yapılan bir şey. Bir de bunu
Tabii bu kil heykelcikler, e, kadın ya da erkek heykelcikleri genellikle e, küçük boyutlu kilden yapılıyorlar. Nadiren taştan yapılmış örnekler de Ulucak Höyük'te ele geçmiş durumda ama bu kilden yapılmış durumda ve sekiz on santim boyutlarında bir ele e, sığabilecek şekilde.
bu. Evet.
Muhtemelen bu tür figürünler niçin kullanılıyordu e, dersek eğer, genellikle ev kontekstlerinde buluyoruz biz bunları.
Evlerde.
Evlerin içinde, işte bir e, fırınların e, yanında, kapı eşiklerinin altındaki çukurlara gömülmüş olarak ya da e, Öğütme taşları ile ilişkili olarak ya da e, bir kabın içinde çakmak taşları ile ilişkili olarak buluyoruz. Herhalde ev içi ritüellerle ilgili bunlar. Yani bir takım şeyleri e, nasıl diyelim, magical, büyüsel, hani bir, bir takım e, hasat zamanı olabilir, doğum olabilir, ölüm olabilir. Hani bir şekilde evet refahı, bolluğu hane içinde sağlamak için e, belli aralıklarla yapılmış, kırılmış ve atılmış, etkinliği geçtikten sonra da atılmış kil heykelcikleri temsil ediyorlar. Yani bir ana tanrıça diyemeyeceğim ama e, kendi içinde, yani artık zaten ana tanrıça kavramını kullanmıyoruz. Yani kendi içinde bir e, kutsallığı olan objeler değil ama bir şekilde bir niyeti, eylemi, isteği e, yerine getirmek için e, kullanılmış ritüel nesneleri olabilir.